Merhaba arkadaşlar, Nisanur puzzle yapıyor. Evet. Aferin sana. Şimdi sıra. <laughs> Nereye koyacağını bilemiyor. Hayır, o bence aşağılarda bir yerde. Sana kopya veriyorum. Aşağı aşağı. Aşağı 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 aşağı. Evet, evet. Şimdi bak o puzzle'daki üstte bir yer var ya. Bence orası değil Nisa. Biraz daha şu tarafa. Hayır. Olmadı.
Yenisini yaptım.
Hadi bir daha.
Yenisini. Evet, bu
Aa, sen Pamuk Prenses'i mi çok seviyorsun?
Evet. Evet, ben de bu biraz şey.
Tamam hadi. Evet, aferin.
Şimdi bunu.
Evet, aferin sana.
Bak tavşanlar bak.
Evet. Evet, aferin. Bak biraz sol. Heh. Heh, aferin. Bazen kopya verebiliyorum. Hayır. Ama hayır, o Nisa'da sıra. Nisa ama sen... Ya kızım sen bir bakar mısın? Nisa'da sıra ama şimdi. Bakar mısın?
Ama gidersin.
Evet, itmek yok ama sırayla. Nisa gelir misin? Ağlamak yerine benim yerim der misin? Hadi geç anneciğim. Ağlamaman gerekiyor ama. Benim sıram diyeceksin.
Yapamıyor.
Neden ağlıyorsun?
Ya.
Hadi diğerini al, diğerini al.
Bir daha yap.
Tamam, diğerini al. Bak şurada vardı. Ha, geçti, tamam.
Bunu da çiğirim ben. Bunu da çiğirim ben.
Tamam, yap bakalım.
Biraz. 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 Biraz yiyeceğim. Biraz yiyeceğim.
Evet. Şimdi prensesin saçını yap. Hayır, etek, o etek.
Dedik mi? Evet. Bu yapacağım mı?
Evet.
Dedik de. Ay.
32.
Bu güzel.
Aşağı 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 aşağı. Evet. Hayır.
Tamam mı?
Evet.
Anne.
Tamam. Zaman geçtiği için, hızlı yapamadığın için olmadı.
Yine yapacağım. Yine.
Tamam yap, istediğin kadar yap. Sıra sende şimdi. Bence şirinleri yapmalısın. Şirinleri yap.
Hadi oyna.
Tamam, bunu oyna bir kere anneciğim. Bunu oyna bir kere.
Bak elini yap.
Tamam, beraber oynayın. Hayır bak, birbirinizi yerine geçmek yok. Beraber oynayın.
Anne.
Heh.
Ama ne diyor? Bunu diyor.
Tamam, bundan sonra da şirinleri oynayın. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Hadi yap sen de Nisa.
Ben yapacağım. Hayır ben oynayacağım oraya. Ay. Ayaklarını şuraya koyuyor. Evet. Hayır şuraya şuraya. Hele hele. Bu ne işe yaramıyor? Ben yapamıyorum seni. <laughs> Oley ben kazandım.
Şimdi Nisa'da sıra. Nisa şirinleri yapsın hadi.
Bak ben sirenlere bastım. Bak sen.
Hadi şimdi Nisa'da sıra. Nisa'da sıra. Sen çekil ablası.
Al sirenleri yap.
Tamam sen şimdi çekil. Heh.
Sirenler.
Tamam hadi.
Sirenler.
Nisa'da sıra şimdi.
Sıra.
Evet.
Hı?
Hızlı.
Orayı değil orayı.
Heh, gözleri evet. Tamam. Şimdi hadi.
Anne yapamıyorum.
Yaparsın anneciğim sen. Yap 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 yap. Sola sola.
Ben bir.
Buraya çıkmak yok ama lütfen. Aşağı biraz aşağı. Eli o eli. Heh, tamam. Evet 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 evet. Bak bak. Bir bana bak.
Otur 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 yerine. Bak kulaklarını da yap. Kulakları da var.
Tamam. Nisa yapsın gerisine.
Bu var. Oraya değil oraya değil. Geç oraya. Bunu ben burada.
Evet. Aferin kızıma benim.
O nerede?
Tamam. Şimdi diğerini yap Nisa. O oranın değil.
Nereye dedim? Bak bu.
Evet o.
Bu.
Evet o.
Şurayı sor.
Hadi koy Nisa.
Ay, yapamadım.
Geçti. Tamam.
Maalesef. Tekrar basalım. Tekrar basalım olur mu? Tekrar basalım. Anne yine alayım.
Tamam.
Bak tekrar bas.
Hadi yeniden yapın Nisa. Hadi hızlı yap, tamam mı? Hızlı yap bakayım. Oraya kaçtı. Kızdı.